Ee, sevgili seyirciler tekrar birlikteyiz. Beyaz Futbol devam ediyor. Ee, değerli futbol severler, değerli seyirciler, ilginize alakanıza teşekkürler. Bir anketimiz vardı. Messi ile ilgili bir anket daha yaptık. İkinci ankette görebilir miyim? Yönetmenim Serkan Dündaroğlu'ndan rica edeceğim.
İkinci de Ronaldo yap. Cristiano Ronaldo yapsaydın.
Ee, Mbappe.
Ha, Mbappe. E, çok iyi.
Mbappe.
Tamam.
Ne Mbappe'si?
Ee, yok yok. Şimdi
O bir tane ya, şey öteki Vinicius'u yap ya bir de. O da düşünüyormuş.
Vinicius'u da yapalım.
Haber yollamış.
Bana göre öyle yapma.
Yine.
Ama haber yollamış.
Ay, hangi takım transferde, ara transferde daha başarılı?
Menajer hocam onun da.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Ben daha başka ona yakın bir şey yaptım.
Ama bu net olacak.
Bak bak bak.
Anketler sade olmalı.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim.
Mesela Ertem aslan mıdır, kaplan mıdır gibi anket yapardık.
Bak şimdi ne geldim hocam.
Ha.
Ne geldi? Ben biraz daha farklısını yaptım.
Hadi bakalım.
Hazırsa arkadaşlarımdan rica ediyorum gelsin ekrana.
Galatasaray kim aldı ya?
Ee, X hesabım Ertem Şener. Fark e, Beşiktaş. Beşiktaş. Arkadaşlar hemen verelim. Ee, ekrana geliyor şimdi sevgili seyirciler. Bu arada bir dakika. Evet. En, e, transferde hangisi hayal kırıklığı yaşatıyor? Fenerbahçe yüzde otuz beş nokta üç, Galatasaray yüzde otuz iki nokta yedi, Beşiktaş yüzde yirmi dokuz nokta yedi, Trabzonspor yüzde iki nokta üç.
Bu bana göre saygısızlık olarak addetme. Çünkü şey, bu doğru bir anket değil.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Beklenti yüksek tutuyor hocam Fenerbahçe ondan.
Çünkü hayır. En başarısız dediğin an en başarılıyı göremezsin.
En başarılıyı da yapalım. Haklısın. Doğru söylüyorsun hocam.
Aa, dördünü koyabilirsin en başarılıya.
Tamam, en başarılıyı koyalım ama şu anda hocam Beşiktaş'a tepki var. Galatasaray'a kısmen tepki var. on numaramız nerede stoper?
Trabzon'a çok var.
Trabzon'a Trabzon'a kısmen evet ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye özellikle şu an hocam ben anlamadım. Üç gün önce bakacağız alacağız diyorlardı. Ben çok seviyorum Ertan Bey'i.
Ama kardeş
Bak burada çok sevgiler. Hocam Saadettin Bey'e istifa diyor, diyorlar. Ertan Bey'e istifa diyorlar. Abdülkerim abi.
Abartıyorlar ya, öyle şey olur mu ya?
Ya çok acayip şey.
tekrar söylüyorum.
Yarın Fenerbahçe'nin Kocaelispor maçı var.
Beşik, affedersiniz.
Doğru söylüyor Abdülkerim abi.
Kardeşim Beşiktaş'ın şu anda transfer yapmaya ihtiyacı var mı?
Var hocam.
Ne için var?
Var.
Beşinci olmak için mi?
Hayır.
Dördüncü olmak için mi?
Üçüncülüğü ikinci olma, ikinciliği de kovalayabilirsin.
Ya ne ikincisi ya? Ne ikinciliği ya?
Hocam, hocam on beş on altı tane maç var. İki, Ziraat Kupası var. Üç, e, tribüne gidecek insanlar hocam Beşiktaş tribünleri artık yavaş yavaş boşalıyor ya. Hocam insanlar yıldız oyuncu seyretmek istiyor. Hiç olmazsa motive olur seyirci ya.
Nasıl alacak Beşiktaş yıldız oyuncuyu?
E, he? E, o onun kendisi.
Elindeki yıldız oyuncuyu sattı.
Hocam.
Bugün Aston Villa'da oynadı adam.
E, ta, tam hayır. Konu ihtiyaç var mı?
Beceriksiz olmak başka bir şey. Evet, yönetim beceriksiz. Doğru iş yapmıyor, doğru plan yapamıyor.
Esas da şu anda var ya, şu anda deli gibi
Ama ihtiyacı var mı yok mu diyorsun? İhtiyacı var.
Anketimize katılın lütfen.
transfere ihtiyacı olan iki tane takım var. Kimse farkında. Futbolun doğal mantığı. Fenerbahçe ve Trabzonspor.
Hocam esas Beşiktaş ya.
Yahu tek ben Abdülkerim gibi düşünmüyorum.
Hocam var mı?
Hocam özür dilerim. Sıcak gelişme. Çok özür dilerim.
Ya sen Beşiktaş böyle bir kazansın bir kaybetsin öyle mi gitsin diyor.
Fabrice Hawkins e, Fenerbahçe El İttihat Kulübü ile Kante konusunda anlaştı şeklinde şu anda e, Arap medyasında, Suudi Arabistan, Orta Doğu medyasında haberler geçiyor artık. Kante Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyorlar. E, bu arada En Nesri ve Fred de yazılıyormuş bazı yerlerde. En Nesri ve Fred El İttihat için. E, Fenerbahçe şu anda Kante için bildiğiniz yönetim resmen tırnak içinde çarpışıyor. Yani Lookman'dan sonra bir de Kante'yi herhalde kaybetmek istemiyorlar. Fred ya da En Nesri mi? Sadece En Nesri mi? Sadece Fred mi? Bilmiyorum ama şu anda Orta Doğu medyasında yazılanlar bunlar. Arkadaşlarım da takip ediyorlar şu anda. Ee, onlardan da gelen haberler. Murat Yalçın'a çok teşekkür ederim. Ee, sevgili seyirciler, anketimiz bu. Devam ediyoruz ve şimdi Noank'a geçelim bir. Haberler geldikçe vereceğiz. Beşiktaş Patrick Schick konusunda olumsuz cevap almış ama Promise, ben maçını da anlattım bu sene Saint Gilloise maçında. Golü de hatta Promise atmıştı Galatasaray'a. Ee, çok önemli bir isim. Beşiktaş alırsa büyük bir iş yapar. Onu söyleyelim. Noah Lang'ı bir ekrana getirir misiniz? Rasim'le konuştuk yayın öncesinde. Ben Neymar tarzında, hatta küçük Neymar dedim. Neymar tarzında bir oyuncu.
Yok. Daha çok Ertem'cim. Neymar değil. Neymar daha çabuk, daha seri.
Tabii tabii tabii.
Şimdi bu, bu çocuk bak.
Bu da rakibin üzerine gidiyor. Adam eksiltiyor.
Ama
İnanılmaz bir
Şimdi bak tip olarak
ama bize çok
istatistiği var.
şimdi tip olarak Rizeli'ye benziyor.
katkısı olacak. <laughs>
Aynen Barış Alper'e benziyor. Dikkat et.
Barış Alper'in ince formu.
Aynen Barış Alper'in ikiz kardeşi gibi ufak ufak ufak
Small.
Evet.
yani ufak. Şimdi yetenek olarak Barış Alper'den ayakları falan daha iyi. İçeriye doğru oynuyor. İyi çalım atıyor.
İçeri kat edişleri.
Top tekniği çok iyi ama Barış Alper bundan daha hızlı, daha süratli, daha dikine oynuyor.
Adam eksiltiyor.
Yani ikisinin de birbirine değişik meziyetleri var.
Hı hı.
Hem birbirleri için iyi rekabet olur. Yani yarın Barış Alper yoksa işte Noan varsa, anladın mı? Ha dersin ki ya kardeşim onu aratmaz. Veya işte Nolan oynuyor, Nolan oynuyor.
Evet.
Barış Alper kenarda der ki ha kötü futbolcu değil, yerim oynayan iyi. Öteki taraftan Yunus'a aynı şekilde, Yunus'a bir tehdit, aynı şekilde Asprilla olabilir. Şimdi e, Sané'yi kenara koyuyorum. Leroy Sané o ayrı bir futbolcu. O ayrı. Yani o ayrı.
Hı hı.
Onun dışında Galatasaray iki tane iyi transfer yapmış orta sahaya.
Aynen.
Bu gerçek. İkisi de iyi futbolcu. Nolan İyi futbolcu, bak ne diyorum? Barış tipinde içeriye doğru aynı meziyetlerde iyi futbolcu. E, Galatasaray hakikaten iyi oyuncu almış. Tebrik ediyorum. Asprilla da aynı şekilde, o da bir Yunus'a bir tehdit ama son haftalarda mesela dört maçta üç gol atan Gabriel mesela Sara da var.
Yunus'taki formsuzluk mu?
Mesela orta saha hücum hattı Galatasaray'ın çok genişledi. Galatasaray'ın hücum hattında şu an yedi sekiz tane Sara.
Asprilla mı Gabriel Sara mı?
Galatasaray'ın şu an hücum hattında evet. için değişik meziyetleri. Şimdi ama şu an Galatasaray'ın hücum hattında yedi sekiz tane iyi oyuncu var. Galatasaray'ın hücum hattı çok güçlendi ve derinleşti.
Evet.
Yani hepsinin bir alternatifi var. Orta saha aynı şekilde. Yarın öbür gün Galatasaray bir orta saha geliyor. Ee, işte Lemina stoper gibi düşünebilirsin. Orta sahaya geliyor. Arka tarafa Singo gelecek. Tekrar. Yani Galatasaray bana göre çok geniş bir kadro yaptı. Çok geniş bir kadro yaptı. Dediğim gibi yani Galatasaray bence e, Ocak ayında iyi transferler yaptı diyebiliriz.
Ee, Ergin Ataman'ın Panathinaikos'tan ayrıldığı iddiası var. Yani başkan bir açıklama yapmış.
Çok kötü.
O Yunan başkanının o açıklamasını
Herkesi. Evet.
Herkesi göndermiş.
e, Atina'ya nasıl geleceksiniz koç ve asistan koçlar diye.
Adam sen istifa et demiş.
E, adamsan istifa et gibi böyle
Kim o?
Gibi.
Yunanistan Panathinaikos'un başkanı var ya, o videoyu bulsanıza.
Evet.
Kime istifa et demiş?
Ergin Ataman'a ve asistanlarına nasıl geleceksiniz Atina'ya diye.
Tamam. Niye?
E, şu anda
Neden dolayı?
Nerede kaybettiler?
Panathinaikos Ergin Ataman'ı kovdu şeklinde bir haber var.
Ne demek ya?
Doğruysa.
Anla, ben anlamadım şimdi. Yani hocası değil mi oranın?
Evet evet.
Euroleague'de çok kötü gidiyor.
Euroleague'de kötü gidiyorlardı.
Ha kötü gidiyor ha. Ha gelmeyin diyor.
İçer, habire içeride dışarıda yeniliyorlar.
Atina'ya gelmeyin diyor.
Altlara indiler bayağı.
Hazırsa verin arkadaşlar.
Hadi bu utanmaza bak, burası kaç tane şampiyon yaptı gelir gelmez.
Adam di, adam delirdi.
İki senesi şampiyon yaptı ya.
Ya ama onlar, onlar
Utanmaza bak ya.
Evet.
Ergin Ataman'a ha.
basketbola çok, Panathinaikos basketbola futboldan daha çok önem veriyor.
Ama Apo geldi şampiyon yaptı. Bütün ezdi geçti
Aynen.
Ya tabii canım, bu
ya, hatırla.
Aynen.
işler böyledir ama işte Sinan şampiyon yaparsın.
Allah Allah.
E, iki sezon iki sezon yapamazsın.
Allah Allah. Ama o Panathinaikos'un çılgın bir tane şey bir şey var.
Böyle olur. Tabii ki adam ra, o işte.
Mafyamatik bir tane şeyi var onun.
Evet.
Mafyamatik bir başkanı var onun.
Of evet,
O.
İri yarı.
aynen aynen.
Evet.
O yok böyle uzun boylu var ya,
İri yarı bir tane bir başkanı var onun.
Tabii tabii.
çirkin zayıf herif.
Mafyamatik.
Tabii.
Ee, son dakika bir kez daha girelim.
Tam bebek otel mamülü.
Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyelim artık.
Fark ettin değil mi?
Ne?
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe camiasına hayırlı olsun demek üzereyiz.
Ne hangisi?
Daha imza atılmadı.
Ne o? Kante işi mi?
Ee, Fenerbahçe ve El Ittihad N'Golo Kante transferi için dört milyon euro karşılığında anlaşmaya çok yakın. dört milyon euro karşılığında anlaşmaya çok yakın. Ee, tabii
Yani El Nesri ile şey becaiş yapacaklar. Kante bir de dört milyon para mı verecek?
evet muhtemelen.
Yok.
Evet. Ee, muhtemelen dört milyon euro karşılığında anlaşmaya yakın. Fenerbahçe'ye Kante hayırlı uğurlu olsun. Ee, Ergin Ataman'ın çalıştırdığı kulübün başkanı Dimitris Giannakopoulos, sesi açalım.
Bu işte.
Koçlar, asistan koçlar, nerede oynadığınızı farkında değilsiniz. Burası Panathinaikos.
No idea where you're playing.
Atina'ya döndüğünüzde dönmeye yüzünüz varsa umarım hepiniz istifa edersiniz.
Bu manyak mı?
Aç sesi.
You come back to Athens, if you have the decency to come back to Athens, you will all resign.
Ne oluyor, neler oluyor Ertem ya?
And all the players together. Παίκτες, προπονητές, βοηθοί προπονητές, είσαστε ξεφτυλισμένοι και θα έπρεπε με το που θα γυρίσετε στην Αθήνα να πάνε να παραιτηθείτε όλοι σας μαζί. Ντροπή σας ρε, φτού!
Enseden kan almaya ne diyordu?
Diyor ki
Head coaches,
Enseden kan almaya ne diyordu?
koçlar, asistan
assistant
Enseden kan almaya ne diyordu?
koçlar, nerede oynadığınızın farkında değilsiniz.
Leş, enseden, enseden kan alıyorlar.
Burası Panathinaikos. Atina'ya döndüğünüzde dönmeye yüzünüz varsa umarım hepiniz istifa edersiniz.
Enseden kan mı almak?
Sinan abi gerekli cevabı verdi zaten. Bir, bir Sinan abi versenize.
Ne alakası herif ya? Bu ne ya?
Ahlaksıza bak ya.
Terbiyesiz ya, utanmaz ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Saygısız ya. Ne yapacaksın ya?
Sinan abi çok mafyamatik diyorlar. Biraz tehlikeli bir adam diyorlar.
Kötü bir herif. Biliyorum ya, tehlikeli olsa ne olacak abi, ne alakası var ama
Evet.
Bırak cemaatini bilsin.
terbiyesiz herif ya, böyle bir açıklama olabilir mi ya? Senin şeyin, hocana, koçuna. Seni sonraki şampiyon yapmadı mı iki de Panathinaikos'u?
Aynen ya, Panathinaikos'u uçurdu bu sene.
E yani bir kere yani her giden Türk Yunanistan'a Ergin Ataman oranın bir imparator, orada bir hani imparator olmuş.
Yani kaç yıldır.
Müthiş seviliyor. Yani uçurmuş takımı falan, acayip bir ilgi alakası var. Yani müthiş başarı sonra.
you will all resign.
Türkiye'nin en büyük hocası ya.
And all the players together.
Türkiye'nin en büyük markası sen bu. Saygısız, terbiyesiz herif ya.
Παίκτες, προπονητές, βοηθοί προπονητές,
Öyle şey konuşulur mu ya?
Abdülkerim abi sen e, senin dilinden konuşayım.
ξεφτυλισμένοι,
Bence Obradovic'in yolunu yapıyor.
Olabilir. Sen hatırlıyor musun? Yıllar önce, belki de yedi sekiz on yıl önce miydi? Gene bu Fenerbahçe Pana maçında bir şeyler yaptı.
Tabii tabii.
Ben burada dedim ya seni Karagümrük'e bekliyorum, hacamat edeceğim diye.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Tabii tabii.
<laughs>
Ulan biz Türklere laf söylemişti biliyorsun değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Aynen öyle.
Seni kara...
Seni dedim ben
Uçak, otobüsle gelin demişti.
Evet.
hacamat dedim, seni hacamat ederim falan demiştim buna.
Evet.
Sormuş Yunanistan'da hacamat ne demek diye. Demişler ki nazik. Evet nazik, na, ya enseden.
Ee,
Sen bilirsin bardakla, bilirsin mi enseden? Hacamat, nazik oradan.
e, Mustafa Karakaş, e, Karataş kardeşim, e, meslektaşım, sevgili Mustafa Karataş, Fenerbahçe Darwin Nunez için El Hilal'le görüşmelere başladı şeklinde e, bir haber paylaştı.
Evet. Çok iyi santrafor, çok iyi olur.
Sevgili seyirciler, Darwin Nunez'in hemen bana alın şu adamı, tamam.
Aa, onu alırsan süper.
E, Darwin Nunez, e, sevgili
Çok iyi santrafor.
O güzel iş olur değil mi hocam?
seyirciler, hemen bir hemen bir bir dakika ben şey yapayım. Siz Darwin Nunez'in D S F'sini e, hazırlarsanız ben hemen bir bu seneki istatistiklerine bakayım. Batucuğum hemen sen onu çok iyi başarıyorsun. E, Fenerbahçe görüşmeler büyüksünüz ya. on beş maç. Bugün ayakta alkışlıyorum sizi. Cansınız.
Hayret.
<laughs> yirmi altı yaş, bir seksen yedi boy.
Hayret. Ertem.
E, Uruguaylı El Hilal'li on beş maç altı gol dört asist.
Şaşırttın.
E, kupada iki maç gol yok. Asya Şampiyonlar Ligi'nde dört maç bir gol bir asist. Toplam yirmi bir maçta iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda yirmi altı sezonunda yirmi bir maç yedi gol beş asist. Darwin Nunez Abdülkerim abi Liverpool'dan da biliyorsunuz. Uruguay milli takımından da tanıyorsunuz.
Liverpool'da.
Ee, ben iş yapar diyorum.
Ben de.
Hele şu yoklukta
Bence de yapar. Ne alıyor? Şeyde ne
Arabistan'da ne, ne
hocam hiç
alıyor?
oynuyor, ne yapıyor bilmiyoruz.
bilmiyorum.
Arabistan Ligi'ni izlemiyorum ama
En az ay yılda otuz milyon euro alıyor mudur?
Alıyordur hocam tabii ki.
Liverpool'da
E, nasıl verecek Fenerbahçe bu parayı?
Hiç bilmiyorum. Ama El Hilal'de Benzema'yı alıyor. Benzema mı Darwin Nunez mi?
Ya zaten Benzema çok büyük futbolcu da yaş, bunların yaşları kaç abi? Birisinin kaç? Nunez kaç yaşında?
yirmi altı yaş.
He?
yirmi altı.
yirmi altı. <laughs> Benzema. Benzema kaç yaşında?
otuz sekiz.
Ee, e? Pa, pa, bir daha söyle, inanamıyorum.
otuz sekiz. otuz sekiz. otuz sekiz. otuz sekiz.
Ee, tabii ki Darwin Nunez o zaman yani. otuz sekiz yaş yani yolun yarısı eder ya. Yolun yarısı da değil. Geçmiş. Her neyse. İnşallah olur. Ertem, temin dedin ya, bak arada kaldı. Kim daha iyi transfer yaptı, kim bak.
Evet.
Fenerbahçe başkanına, yönetimine istifa edin falan diye değil mi bu şeyden dolayı, transferdeki bu gecikmeden ya da alamamış işte Lookman'ı kaçırmaktan dolayı falan filan.
Ee, Darwin Nunez'e görüşmelere başladı diye. Evet. Evet.
Tabii ki insanlar bu kadar adamlara verirsen malzemeyi sonra da insanlar olmayınca aa derler. Fakat genele bak, aslında genelde transferde başarılı.
Tabii.
Fenerbahçe daha bir ay oldu Musaba ve Guendouzi aldı. Ve ikisi de iyi, iyi, yani iyi iş yaptılar alındığından beri. Yalan mı?
Kesinlikle Musaba.
İkisi de iyi iş yaptılar. He? Hem Musaba hem Guendouzi. Şimdi üstüne bu Lookman olayı olunca sanki Fenerbahçe yönetimi şeyde çok başarısızmış gibi ara transferde. Çok başarılılar. Başarısız oldukları konu şu son dillendirdikleri olay. Önceden aldık, bitti, alacağız, yapacağız.
Bunu seyrettin mi sen hiç?
Liverpool'da çok seyrettim canım. Liverpool'un
Çok iyi.
İyi futbolcu mu bu?
Liverpool'un çok iyi futbolcu bu ama Arap Ligi'nde ne yapıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum ben.
Pardon. Ben
Ben
Arabistan Ligi.
Abdülkerim, Abdülkerim Bey,
bilmiyorum.
Ben
Ben bilmiyorum o kadar iyi oyuncu.
Abdülkerim Durmaz Beyefendi Fenerbahçe çok başarılı diyor ara
Ben çok iyi oyuncu olduğunu
abi abi
transferde.
düşünmüyorum ben bunu o kadar.
Fenerbahçe ara transferde son derece başarısız.
abi yaptığı hamleler niye?
Çünkü ihtiyacı olan evvel emirde kırmızı çizgili golcü almadılar.
Alma almadı değil hocam.
Guendouzi gibi adam var.
Almadı.
Musaba gibi adam da var.
Hocam ya nerede var hocam ya? İşte herkes bir artık artık herkes en fikirde şeyle olmuyor.
Batu.
Nedir o? Fred'le olmuyor. Sana orta saha lazımdı. Guendouzi geldi. İsmail'le Guendouzi ikilisi çok iyi oldu.
Ama Kante lazım.
E bir de Kante de geliyor. Tamam oluyor orası.
Kante lazım hocam. Hızlanması lazım takımın.
Hocam santrafor işi de hocam santrafor bize yaramaz demediler. Sörloth işi vardı. Olmadı. Sörloth'u çok istiyorlardı. Bırakmadı. Adam orada form, formunu yükseltti. Simeone adamı oynatıyor. Devam ettirdi.
Yani sen Fenerbahçe ara transferde başarılı diyorsun değil mi?
Santrafor. Hocam hayır. Şu an, hocam şu anda şu anda bu transferleri santrafor olmadan kapatırsa eksik yaptılar dersin.
Ben başarısız diyorum.
Ama transfer ara transferde çok iyi başladılar. Hocam iki transfer ikisi de cuk diye oturdu yani. Bak bu sabahla kanatlar değişti hocam ya.
Bana at Batu.
Bir Göztepe beraberliğinden sonra yangın çıkmaya başladı.
İsimleri verdin. Bitti Lookman tamam hadi hayırlı olsun derken aa birdenbire seni isteyen Lookman Atletico Madrid'e gidince insanlar isyan ediyor.
Beni alsana ekrandan.
Yoksa genel hatlarında hocam bir şey söyleyeceğim sana. Galatasaray iyi iş yaptı diyorsun değil mi?
Hayır.
Şimdi bir dakika, şey, hayır bir dakika dinle dinle hocam.
Galatasaray'a ihtiyacı olmayan transferler yaptı.
Şimdi yarın Juventus maçı oynuyorsun. Galatasaray Juventus değil mi? En önemli maçı artık Galatasaray'ın.
Evet tabii şu an önemlisi.
Juventus maçına sana sağlıklı olsun, sakatlığı var.
on altı Şubat.
Diyelim sağlıklı. Sana oynayacak mı Juventus maçında? Oynatır mısın?
Oynar.
Oynatır mısın?
Tabii ki.
Sol açıkta kim oynar?
Ya Barış oynar,
Ya Barış değil, hangisini oynatırsın? Sana soru soruyorum.
Barış oynatırım.
Barış'ı oynatırsın. Santrafor'da oynatır. E ne oldu Nolan?
İşte bunları niye biliyor musun?
Ne oldu Nolan?
Hayır, sakatlık için, kadro derinliği için.
Abi he, kadro derinliği dersen tamam ama hocam şey, mesela Galatasaray'ın yaptığı transfer böyle bir transfer. Ben Nolan kaldım, Barış Alper'i keser diyorsanız sorun yok. Sizin gördüğünüz keser mi? Hocam sen ne diyorsun?
Tekrar söylüyorum.
Keser mi diyorsun hocam?
Galatasaray Türkiye'de geliyorum.
C- Ulan bir benim
Noah Lang faydalı.
Geliyorum.
soruma cevap ver sonra anlat.
Şu anda mevcutta kesemez.
Sen keser misin?
İyi
Ha?
Sinan abinin şeyini hemen kessın
birer yedek olur.
E tamam he.
şimdiki.
Ama Fenerbahçe intihar ediyor.
Demek ki iyiye de kalmış.
Golcü almamakla Fenerbahçe şampiyonluğu veriyor.
Ya hocam golcü, a, hocam gol.
Ertem, Icardi mi, Darwin mi?
Efendim?
Darwin ya.
Darwin mi, Icardi?
Icardi.
Ha, ben
Icardi.
Darwin Nunez mi bu Liverpool?
Icardi derim hocam, yapma.
Darwin Nunez mi Icardi mi?
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Darwin Nunez
Hocam çok gol
Hocam
Icardi,
kaçırıyor bu Darwin.
Icardi.
Icardi.
Peki Osimhen mi, Onuachu mu?
Darwin Nunez ya.
Hadi bir soru daha sana.
Osimhen mi Onuachu mu?
Tabii ki Osimhen.
Osimhen. Ama Osimhen mi Darwin mi? Osimhen. Ben Onuachu mu? Ben sorayım. Onuachu mu Darwin mi?
Onuachu. Ben Onuachu derim.
Abi neye göre diyorsunuz? Yani fay yaptı fayda.
Ben o, ben o çocuk ama ben onu Liverpool'da falan seyrediyordum abi.
Şimdi gördük Trabzon'da iş yaptı adam.
Çok gol kaçırıyordu o ya.
Yapıyor da. Türkiye Ligi içinde çok etkili ona.
Aynen ya. Çok gol kaçırıyordu Apo.
Icardi ile kıyaslanır mı, yapmayın ya.
Ya bu Nunez çok gol kaçırıyordu abi işte Liverpool'da falan ya.
Kim ya?
Liverpool'da bu şey Nunez.
Ya gol kaçırmayan santrafor mu var ya?
Çok kaçırıyordu ya bu çok fena. Bir şey gibiydi. Ne o bir tane Fenerbahçe'de oynadı, Beşiktaş'ta oynadı bir tane santrafor vardı ya. Rekor kıran. Sonra Almanya'ya gitti. Santrafor siyahi Belçikalı.
Batshuayi.
Batshuayi.
Evet abi onun elli tane kaçırıyordu ya.
Ee, Saint-Maximin Fransa'nın
Ben çıkalım.
Kimi alacaksın santrafor abi?
Lens takımıyla anlaşmış. Yüzde doksan.
Kimi alacaksın santrafor?
Lens.
Ben ben Benzema'yı
Lan, evet.
Haaland'ı mı alalım?
Benzema'yı alırım biraz.
Haaland'ı mı alalım?
Hayır, param varsa Benzema'yı alırım.
Saint-Maximin'in
Ben almam abi otuz
Bana
Fransa'nın Lens
sekiz.
hazır adam, bana hazır adam lazım.
takımıyla anlaştığı yönünde bir haber geldi şu anda bana.
Bana şampiyon yapacak adam lazım.
Bir bakın isterseniz.
Doğru, alacak gidecek.
otuz sekiz yaşında almam.
Bana şampiyon yapacak adam lazım.
Karim
Şimdi
otuz sekiz yaşında.
Benzema ya da Lionel Messi.
Rasim e, Lens takımıyla anlaşmış. E, Saint-Maximin, onu söyleyeyim.
Hayırlı olsun.
Bu arada e, sevgili seyirciler, Galatasaray yönetimine buradan çok açık çağrımdır.
Hayırlı olsun Ertem.
Bakın adamı tanıdığım için söylüyorum. Danis Sakarya, Zakaria, Monakolu futbolcu. Anlaştığınız yönünde bir haber geldi ama ben dün kendi YouTube yayınımda da söyledim. Ondan önceki gün de söyledim, şimdi de söylüyorum. Lütfen şu transfer marketin sağlık raporuna bakın Zakaria ile ilgili. iki bin yirmi beş yirmi altı sezon. Yani Singo'nun hastane arkadaşı olur, söyleyeyim size.
Ya vallahi doğru söylüyorsun Ertem.
Bak Singo'nun hastane arkadaşı olur. Ee, adüktör sakatlığı altmış iki gün iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda on iki maç kaçırmış, altmış iki gün yok. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda yirmi beş gün kaçırmış.
yirmi dört gün kaçırmış, altı gün kaçırmış, on beş gün kaçırmış, on bir gün kaçırmış. Neredeyse e, yüz elli iki yüz gün yok. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda elli gün, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda hep sakat. Hep sakat. Monaco Sportif Direktörü gece takımdan ayrılma şansı yok dedi. Ee, Carlos Aviña. Onu, evet, onu geçelim. Ama şu anda söylenen Zakaria konusunda hani Galatasaray yönetimine naçizane sizler daha iyi bilirsiniz tabii. Yener hocam çok çok daha iyi bilir ama bu adam sakat. Yani Singo'nun, samimi söylüyorum, hastane arkadaşı olur, tedavi arkadaşı olur.
Darwin, Darwin Nunez'i gördün mü kavgasını?
Darwin Nunez'in.
Evet.
O onu biliyorum.
Taraftarlarla kavga ediyor.
Evet. Ee,
Ben şeyi de merak ediyorum. Hocam şimdi bu oyuncuyu istedi de aldı değil mi? Fenerbahçe Kulübü yöneticileri, teknik direktörü Tedesco, Şerif Sıddık'ı değil mi?
hangisini abi? Hı hı.
Evet. Durup dururken dur gidelim şurada Şerif diye bir kasabanın şerifi varmış gibi bir kasabanın şerifini alalım diye değil mi?
Tabii tabii. Şimdi Apo abi çok iyi. Ben, ben çok beğendiğim bir futbolcu.
Şimdi bu adam yarın öbür gün hocam seni de çok mest ederse ne diyeceksin mesela? Fenerbahçe intihar etti der misin o zaman? Bir de görelim diyorum.
Tekrar söylüyorum. Tekrar. Ben ya
Yani.
Benim çok beğendiğim.
kendimi derdimi anlatamıyorum ya da sen anlamak istemiyorsun Apocuğum.
Yani ay santrafor almıyor diyorsun da alıyor işte.
Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin
Alıyor işte.
Duran'ı yolladığını düşünün, söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet. Duran santrafor değil.
En Nesri gidiyorsunuz.
En-Nesyri gitti hocam hatta.
Bir de gitti.
Evet.
Tamam geliyorum. Talisca ile falan bir de Şerifi geldi. Fenerbahçe'nin Şerifi transferi tutma ihtimali mi yüksek? Fenerbahçe'yi büyük hayallere, umutlara götürme ihtimali mi yüksek? Yoksa değil mi?
Nasıl?
Fenerbahçe'nin Kante'den, Guendouzi'den, Musabba hadi bir derece bir golcüye ihtiyaç var. Guendouzi'ye otuz vereceğine yirmi daha koy. elliye bir iyi bir santrafor al. Ha, al da şampiyon olamazsan bir şey demeyelim.
Evet.
Benim şahsi görüşüm ya. Fikir ayrılığı.
Tamam doğru. O zaten hocam Fenerbahçe kulübü ya da taraftarları bize santrafor lazım değil falan demiyor ki.
Ben
Tamam.
İşte hocası da bir Sıddık'ı çekmiş. Belki ikinci santrafor içinde uğraşıyorlar işte. Darwin Nunez falan diyorsun.
evet.
Uğraşıyorlar. Zaten buna itiraz eden yok. Ama belki de Sıddık'ı denen adam o diyecek iyi ki bunu almışız falan diyeceksin. Ben Musab'a alındığında da mesela Allah Allah ne alaka demiştim. Şimdi diyorum ki helal olsun.
Çok iyi futbolcu.
Çok akıllı bir transfermiş diyorsun değil mi?
Çok iyi futbolcu.
Yani evet. Onun için bir görmekte fayda var. Galatasaray, hocam bak Galatasaray'da da aynı sorun var mesela. İsime tav oluyorsunuz. Şimdi Osimhen olmayınca olmuyor işte Galatasaray. Oluyor mu? Osimhen yarın sakatlandı. Sen diyorsun ki Icardi var. Var da Icardi bu halle hangi takımda oynar?
Evet.
Hangi evet. Süper Lig'de Beşiktaş'ta da oynayamaz. Söylüyorum sana bu haliyle. Fenerbahçe'de de oynayamaz. Ama Galatasaray Osimhen'e bir şey olursa kimle oynayacak? Oraya ne diyorsun? Barış Alper'i atarsın. Öyle olur mu öyle santrafor? Yani.
E, milli takımda oynadı ya Barış Alper.
Her her takımda var o Kerem Aktürkoğlu da Kerem Aktürkoğlu da milli takımda santrafor oynuyor.
Oynadı.
Evet, yirmi beş milyon euro oyuncunun kulübü Denis Zakaria için yirmi beş milyon euro istiyormuş. Yani e, bilmiyorum ama çok acayip bir durum. Yani ben buradan kendi adıma söylemek istedim. Fenerbahçe Darwin Nunez için El Hilal'le görüşmelere başladı diyor Mustafa. E, Darwin Nunez'in o kavga görüntüsü var mı? Melo'nun var. Bir arkadaşlar, Corinthians'lı taraftarlar Melo'ya tribünde bir saldırı girişiminde bulunmuş. E, bu Darwin Nunez mi?
Darwin Nunez bu.
E, bir açalım sesi. Darwin Nunez'in
Bak orada arada.
ailesine burada e, bildiğim kadarıyla ailesine bir saldırı var. O da ailesini korumaya çalışıyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam Darwin Nunez'in ailesine bir saldırı oluyor. Fenerbahçe'nin gündemindeki futbolcu.
Nerede bu?
Hocam bu Kolombiya maçı olabilir belki.
Kolombiya, evet. Forma Kolombiya.
Uruguay-Kolombiya maçı.
Burası Uruguay.
Kolombiya, yani Kolombiya-Uruguay karşılaşması, ailesi tribünde Darwin Nunez'in ailesine bir saldırı girişimi oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Darwin Nunez orada en doğrusunu yapıyor. Hatır, yani kim kim ailesinin saldırıya uğramasını ister? Ee, böyle bir durum söz konusu sevgili seyirciler.
Haklısın.
Ee, Melo'nun bir görüntüsü var. Melo'nun kavga görüntüsü var. Ee, sevgili seyirciler. Kavga değil de Melo ile taraftar tartışıyor. Corinthians maçı. Ee, taraftarlar Melo'ya burada saldırmak istiyorlar. Tişörtünü falan çekiyorlar. Melo akıllı davranıyor aslında. Yani e,
Ne oldu? Delilik yapmıyor orada.
görüntü böyle bir görüntü. Felipe Melo Corinthianslı taraftarlarla sevgili seyirciler. Evet sesi.
Çok kötü, çok kötü.
Niye hocam?
Hayvana şiddete hayır diyoruz. Panter Emel Hanım lütfen göreve gelsin.
<laughs> Ya hocam.
Panter Emel hocam, Panter Emel.
Panter Emel diye bir hanımefendi yok muydu? Hayvan hakları savunucusu,
Tamam da
Aynen hocam, hatta
ısırgan bir hanımefendi.
Ya
İyiydi.
hayvanlara dokunan
hocam.
Melo'yla ne alakası var hocamın?
dövüyordu hocam.
Hocam ne diyordu?
Ben, hayır efendim, konuyla alakalı ben gelen aklıma geldi.
<laughs>
Hayvana şiddete hayır.
tamam.
Hayvana işkenceye, saldırıya hayır.
E bunu bu, bu videoyla ne alakası var?
Ya bir dakika, hep videoyla alakalı harici konuşuyor.
Ama bunu hocam bunu
Panter Emel Hanım, Panter Emel Hanım göreve gelmeli. Abi mesela ben çok kızıyorum. Sokak köpeklerine geliyor herif odunla vuruyor. Vallahi yakalarsam birini kaparım diye de
Ya Allah kahretsin, elleri kırılsın kim vuruyorsa
elleri
korkuyorum.
Yok hocam,
onlara.
kırılsın.
onlara ağır suç var şu an,
Elleri
Onlar adam
tutuklama.
kırılsın.
Direkt tutuklama, direkt tutuklama
değiller, insan değiller.
Ama Ertem
Tekrar
hocam.
bunu He.
söylüyorum. Hayvana şiddete hayır. Onlar bizim canımızdır. Emel Hanım, Panter Hanım göreve lütfen.
Hocam son dakika ekrana e, gelelim bir verelim. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun dedik. N'Golo Kante ile iki buçuk yıllık anlaşmaya vardı Fenerbahçe. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu son dakika girdi. E, Resmi açıklama biliyorsunuz şu anda.
En-Nesyri de gitti.
Evet.
O da mı gitti?
Ee, N'Golo Kante ile iki buçuk yıllık anlaşma. Cristiano Ronaldo El Nasır'ın yönetim şeklinden mutsuz. Bu yüzden yarınki El Riyad maçında oynamama kararı almış.
Hadi Ronaldo geliyor.
Onu da onu da söyleyelim.
Ronaldo geliyor.
Ee, N'Golo Kante ile Fenerbahçe iki buçuk yıllık anlaşmaya varmış.
Messi geliyor, Ronaldo da geliyor.
Fenerbahçe
Hocam çok
Hadi hayırlısı olsun.
camiasına hayırlı olsun.
hocam tam seni seveceğin tip.
Abdülkerim abi
Bakacağız.
Sen sevimli insan, insan
kesti mi?
Tabii.
seversin.
Kesti mi?
Ne?
N'Golo Kante kesti mi? Lookman'dan sonra yaraya merhem oldu mu?
O, ben N'Golo Kante'yi çok istiyordum.
Müthiş bir futbol aklı.
Ben istiyordum. Ama ben enerjisine hayranım.
Bana sorar mısın Lookman mı Kante mi diye?
Lookman mı Kante mi? Hayır.
dokuz numara.
Ne demek o?
dokuz numara. Darwin Nunez.
Senin gibi düşünüyor. Santrafor lazım.
dokuz numara.
Tabii aynı benim gibi düşünüyorsun.
Ta- tamam.
Fenerbahçe dokuz olmadan, Galatasaray on olmadan şampiyon olamaz.
Evet.
Galatasaray on olmadan.
on numara olmadan şampiyon olamaz.
İşte aldı ya.
Bak Galatasaray onu alma. Kim? Asprilla on değil.
Asprilla.
Tam o, tam on
Hayır değil. Onu
He?
diyemeyiz.
yanlış biliyorlar. Asprilla on değil. Son bitirici vuruşları olmayan adama sen on numara der misin? Harika bir kanat forvet. Müthiş oynuyor ama on numara değil.
On numara da oynar diyorlar.
Kanat...
Asprilla için.
Galatasaray'ın on numarası ısrar edecek Sara olmalıdır.
Benim için de düğünde çok iyi oynar diyorlar. on numara oynayamaz.
Ama oynuyorsun sen.
Sara.
Yok.
Sen Çorum'da Sinan'ın düğününde ne oynadın Ertem be?
Aa, ben kızımın
Ne
Beyler,
düğününde
ya.
beyler, beyler.
kızımın düğününde çatıya bile çıkarım oynarım ya. O benim kızım ya.
Müthişti müthiş.
Hocam bu Kante var ya, Kante tam seni seveceğin.
Onun için her şeyi yaparım.
Sen şirin tipli insanlar seviyorsun.
Ne gibi?
Hocam Kante çok sevimli.
Şirin şirin tipli.
Şirin mesela sevdiğim adam, bir dakika, Mehmet Erözcan, bu arada hepinize selam var.
Kante'nin Mehmet'ime selam.
Alaçatı'da fare ısırmış veba şüphesiyle antibiyotiğe başlamış.
Ya hocam dur anne.
Vallahi diyorum.
Ya.
Fare ısırmış veba şüphesi var.
Fareye bir
Mehmet'im geçmiş olsun.
Allah.
şey olmuş mu?
Ha?
<laughs>
<laughs> Fareye bir şey olmuş mu?
Fare ne olduğu belli değil.
Bu arada hocam En-Nesyri'yi de kabul etti galiba El Ittihad.
Fareye bir şey olmuş mu fareye?
Sinan abinin demin cümlesi havaya gitti.
El Nesri gidiyor.
E, hocam e, Kante ile ilgili birkaç görüntümüz vardı. Verebilir misiniz arkadaşlar? Fenerbahçe, evet.
Hocam,
N'Golo Kante e, ekrana bir gelsin, sesi açalım. İki buçuk yıl, yıllık
hocam bu adam
Of of of
anlaşma.
Fransa milli takımında oynuyor ya.
of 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 of.
N'Golo Kante açalım sesi.
Harbi yaşta.
Bir sıkıntı şu. Kante gelirse nerede oynayacak, kimin yerine oynayacak?
Hocam Guendouzi,
Orta saha oynayacak hocam.
Fark etmez.
Gen, Guendouzi,
Kante'yi koyar, diğer on biri yazarım.
Guendouzi.
Kante.
Guendouzi.
Hocam Guendouzi, Kante, Asensio. Herkes teferruat ondan sonraki.
Bir daha söyle.
Guendouzi, Kante, Asensio.
Guendouzi, Kante, Asensio, İsmail yedek mantıklı.
altı sekiz on.
Mantıklı. Mantıklı.
Yani e, bunun üstü herhalde, yani İsmail'i çok seviyorum yükseği ama
Mantıklı.
Luk, Lookman gelseydi Fenerbahçe sistem değiştirecekti. dört üç bir iki oynayacaktı. Sağlam bir orta saha üçlüsü.
ah, Şevçenko'yla şey gibi, Inzaghi gibi Ancelotti yapıyordu.
Vallahi diyorum. E, evet. Bak söylüyorum sana.
Gattuso, Pirlo, Ambrosini.
Guendouzi, İsmail, Kante üçlüsü dört üç.
Kaka.
Önlerinde Asensio serbest. Asensio'nun önünde iki forvet. Birisi Talisca, birisi Lookman oynayacaktı. Santrafor hocam dört üç bir iki.
Hadi.
Olabilir.
Hadi Ertem.
Kante Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.
Lookman işi olmadı.
Yarın devam edeceğiz tabii bunlara.
Hayırlı akşamlar.
Yarın
Ee, buradan bir yavrumuz var. Evladımızı bir ekrana getirelim. Şimdi sevgili seyirciler.
Alıcı Suat Terzi. Atacan için umut ol. Yavrumuzun D M D rahatsızlığı var. Bartın'da. E, valilik onaylı. Sizden rica ediyorum şu ekranın en güzel tarafında yakışıklı Atacan Terzi'nin olduğu tarafta bir barkod var. Buradan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor başkanlarımıza sesleniyorum. Lütfen, çok çok rica ediyorum. Lütfen e, bir e, selamınızı almakla beraber yavrumuzu lütfen ama lütfen e, ekrana getirdiğimiz kardeşimizi unutmayalım. Şimdi ben bir e, yarın akşam Fenerbahçe Kocaeli deplasmanında, zorlu Kocaeli deplasmanında Kocaelispor maçı, e, Kocaeli tribünleri, Fenerbahçe ligin iki e, hani ne derler iki flash ekibi Fenerbahçe şampiyonluğa oynuyor. Kocaelispor Galatasaray'ı yendi. Stat inanılmaz olacak. O maçta olmayı çok isterdim. Kocaelispor Fenerbahçe karşılaşması ve saat yirmi üç otuzda bizler burada olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen Beyaz Futbol ve Derin Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın sağlıcakla.